Yatmadan gene Aykut'un şu videoyu izleyeyim de mutlu olayım öyle yatayım.
Karşı gene Türk bu arada.
Nereden anlıyorsun abi?
Pinkler sabittir.
Pink.
kırk ile yetmiş arası Türk çoğu zaman.
Abi villa. Lütfen.
Villa. Ya sahil gelmesin ya.
Sahil gelecek.
Ama onlar bir tane onlar bile bağlanacaklar. Oraya
Oregon mu alacaklar? Aa,
Abi villayı kimse sevmediği için.
Evet artık.
Abi grubu dağıtıp tekrar mı girsek ya? Full defans veriyor. Ben atak başlamak <laughs> istiyorum ya.
Oy, bu maçtan sonra ben kaçayım ya. Nasıl plan?
Ne?
Gideyim yatayım ya. Sabah da gideyim. dokuz buçukta kalkayım, bir güzel kahvaltı. Ondan sonra bir duş.
Niye bununla geziyorum?
Abi <laughs> yayın açtı. Aynen sesler oraya sesi geldi yer abi.
Edit'i kim yaptıysa çok güzel yapmış.
Kesinlikle.
Hayaletin sesini net duyabiliyoruz burada. Söyleyeyim. Sohbet ederiz be oğlum. Belki bir derdi vardır. Dinleriz.
Abi keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydim.
Bak yere kapattı bile.
Oğlum açsana şu kapıyı.
<laughs> Hakan'ın sese bak ya.
<laughs> Oğlum ses çok tatlı değil mi ya? <laughs> Oğlum açsana şu kapıyı. Oğlum. Bir de, bir de kanka şey ya. Kafası da bak girmiş ya oyuna. Kafası gözüküyor sadece. Hareketlere bak.
Bu sefer ben Clash'e ver, şey ver. Oo gidecek. Aha. Clash'e verdim sana bak.
Sana inanmıyorum Ömerciğim.
Hakan abi kaç yaşındaydı?
yirmi dokuz.
Aynen.
Yusuf sen kaç yaşındaydın?
Ben on sekiz abi.
Ah ulan keşke biz de o yaşta olsak.
Tamam. Kaç yaşındasın ya?
Ne?
Kaç yaşındasın ya?
yirmi dokuz kanka.
Ah ulan ben de keşke o yaşlarda olsam.
Ulan üç yaş be.
otuz altıyım ben lan.
Maşallah.
<laughs> Hadi, hadi deyin bakalım.
Kanka sen seksen altıda değil misin lan?
seksen dörtlüyüm. Yaşımı söyledim, izleyiciler gitti lan. <laughs> Sela başlayınca benim suratı görüyorsunuz mu orada ya?
<laughs> O bayağı iyi. Ben bir de şey ben benim o taklit yapmam çok zor olmuş orada ya. Aykut abi.
Ben şey orası çok iyi. Hakan ne diyordu? Baba Rıfkı mı diyordu? E, Richard Baba.
Richard Baba.
Baba Richard.
Protect the bombs.
Aynen ya.
Efendim kanka. Ne yapayım? R altıdayız kanka.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Yasin abi, Aykut abi, Emrah abi. Bir de şey. Anıl'ın selam var.
Kimin?
Aleykümselam.
Arkadaşın abi. Kanka var mı? Söyledin değil mi ya aşkım?
Nereye koysam bilemiyorum ki ya.
Down to ten seconds.
Oğlum, dört tane reinforce çektim ha.
Down to five seconds.
Yoruldum valla.
Op four has located a bomb.
İnşallah toplamışsındır. Ayıp deme lan söyle. Kanka hiç bilmiyorum.
Oğlum
Rush mı?
Olabilir.
kapat lan.
Böyle bir şey olabilir.
Op four located a bomb.
Camda da var.
Info var mı?
Balkon.
Başka? Var alt. Sunrise var ha.
Nerede oğlum bunlar?
Ağzına
Nerede abi?
Penthouse I Q.
Tuhaf vurdu beni ya.
Koridor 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 kaç. Eline sağlık abi.
V I P'den geldi, V I P'den geldi.
Oha ya.
Bir tuhaf vuruyor ya.
Canım bir abi. Bir. E, merdiven geldi merdiven. Merdiven ne oldu?
Öldü.
Çıktı merdivenden.
Op four, last stop standing.
Güzel. Eş en son balkondaydı.
Abi soldan ses geldi.
Aynen girdi içeri. Bu kadar.
Friendly victorious.
Yes, helal.
Hostiles eliminated.
Uf.
Ya çok iyi vuruyor.
Tahsin hoş geldin. Yok, ranked değil. Unranked.
Tövbe estağfurullah çıkma.
bir iki K D S'ı var. Richard Harris. Seven'in.
Konuşma konuşma.
Şimdi I Q'm.
Bilmiyoruz.
Eş çok tryhard oynuyor ya.
Hmm.
Çatı alalım, çatı.
O neydi lan?
Erkek evladı ben çıkacağım şimdi. Ee, arkadaşlarla bir şey yap. O devam edeceklerse gel kanka bu tarafa sen de. Taşıyacak adam lazım bize. <laughs> Oy.
Dehşetül vahşete çıktım ya.
Eyvallah.
Yeme kanka.
Secure the bombs.
Saat deme, boş ver.
Kanka zaten yiyecek bir şey bulamadım zaten.
Eyvallah dostum, sağ olasın.
Neyse abi hiçbir şey yapmayacağım.
Ben anladım, ben anladım.
<laughs>
Olacaktın değil mi?
Çık tam çekecek baktım şey gidiyor.
Ömer ben kapıdan spawn atma.
Ten seconds left.
Yapmayacağım.
Bak nereye gidiyor ya.
Five seconds and counting.
Drone var diyecektim abi. Drone aldım içeri orada senin. Haberin olsun.
Increased surveillance on bombs. Op four has a defuser. Op four has located a bomb. You know what to do.
Lis mi var? Yasin abi.
İnşurladım kendimi ya. Abi adam hile gibi vuruyor ya.
Bana doğru gelir misin abi?
Ge- gelemem, kapı açık. Girdim içeri.
Onu vuramadım ya.
I Q.
I Q öldü.
O yüzden vurmuş.
İbneye bak ya.
Tuvaletim hiç açıldı abi.
Al. Oturdum ben onu koşuyorum.
Tuvalet mi girdi?
Evet abi.
Uh.
Tuvalette mi?
Evet tuvalet.
Gitti tuvalet, tuvalet gitti.
Kanka oynuyorsun bu oyunu ha.
Bir tanesi kitchen tarafındaydı en son.
Şurada gu var. Dışarıda galiba. Şey. Cam mı açıldı?
Aykut camda biri galiba.
Ya şey attı ya.
Yukarı çıktı bir şeyde. Tam üstünde hatch'te.
Aykut impact atsana kapıya.
Şurayı şey yapıyor. Eş atlayacak galiba.
Nereye? Oraya mı?
Ha? Aldın mı?
Ha.
Şuraya dikkat.
Kameralar eklenmiş. Aykut seni biliyorlar ha. Merdivende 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 ikisi de.
fifteen seconds.
Hangi merdiven?
One Op four remaining. Op four eliminated.
Çok güzelsin.
Helal.
Mission successful.
Adam bize bırakmadı ya. Niye bırakmadı? Bırakırdı.
Hile, hile.
Aa, iyi de ya.
Yalnız ilk, ilk, ilk ölen de embesil gibi ölmüş ha. Bu sefer de kafalarını atlayacağım. <laughs> Yemiyorlar gerçi de. Manyaklık yapayım mı?
Shotgun'la bence bence daha mantıklı oldu.
Tok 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 diye.
Bir de seri onunki bayağı iyi.
Aynen.
Zaten
Eski shotgun çok iyiydi.
Ah, şey takamadım lazer.
şey shotgun'ları ben hiç sevmiyorum ya. Sıktan sonra bir kere çekiyor ya böyle. Onlar yani daha fazla vuruyor ama ne bileyim.
Kanka zaten shotgun
Ya onu da vurdum mu öldürüyor.
Ya Jäger'la beni tek, tek de öldürüyor ama o da zor yavrum.
yakından vurdu mu gömecek.
En güzel shotgun şeyin ya.
Protect the bombs.
Yavrum yavrum.
Taçanka'nın.
Abi nedense Ali Gelin ve Ela'nın şampiyonu.
Bomb location compromised.
Manyak.
Shotgun harbi bir şey ya.
Plan accordingly.
Ha şey de olabilir. Legion'ınki de oturuyor.
Op four has located a bomb.
Atıyor böyle.
Be ready for assault.
Abi özellik kullanmayacağım ilk başta ya. Kapı açarsa söyleyin bana.
Amaru'nun shotgun'a tek atmıyor ya.
Değişiyor ya. Tam kesin bir yer yok.
Şuraya bir rotasyon açacak var mı ya?
Down to ten seconds. Five seconds left.
Şimdi bir sessiz abi. Bir saniyelik bir şey yok.
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Ace öldü.
Beni buraya mı aldın lan ha?
Ace öldü.
Kafana vurdum ya. elli can abi Zofia.
Nerede?
Drone deliğinden vurdu. Abi Sunrise'da ha, Aykut abi varmış. E, main lobby'nin kapısı kırıldı abi. İp atıldı bir yere.
Üst kata.
Üste mi?
Aynen.
Okey.
Penthouse'a.
Vurdum lan, öldü mü o? Üçü de orada. yirmi, gene aynı adam vurdu. yirmi canı var.
Sledge şeye yukarı çıkacak.
Yani
Aykut oyundan düşecek.
yok kanka işte koptu yani. Gidip gelmesi bu.
Aykut. Benim atladığım cama impact at kanka varsa. Bir tanesinin yirmi canı vardı, öldürürsün direkt. I Q. Tam burada karşındaydı. Bak be.
Atlayayım mı lan aşağı?
Atla lan.
Ha?
Atla lan.
Ne fark edildin?
Ulan var ya.
Abi orası full full. Ömer çık. Üstten atla. Full orası.
Şey, drone'luyorlar Ömer abi seni.
Claymore yok başka.
Drone'luyorlar. Kapında biri var sanki.
Abi biliyor musun? Biliyorum, onu bekliyorum iki saattir.
Yakın abi kapında. Kamerayı kırdı.
Gördü beni.
Kanka ben birini aldım ama.
Hı hı. I Q'nin yirmi canı var öldürmediyseniz.
Kamera orada hareket yok. Kameraya bakıyor.
One friendly remaining.
What?
Down to fifteen seconds.
Aa adam abi sesi hiç gelmedi bunun. Tam olanı.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Bazen oluyor ya.
Ben şeyin sesini duydum. Baksana abi.
Hareketlere bak hareketlere.
Aykut kaza bela bir pompalı almış olsaydım var ya.
Evet.
Değil mi ya kanka? Ama yine Claymore ölürdüm.
Ö- ölürdün de havadan inene kadar iki tane indirebilirdin.
Senin bunu internette araştırdın mı kanka neden yaptığını? Yapabiliyor olduğunu.
Kanka adam şey dedi bugün. Yani kablolarda elektrikçiler kablonet geldi tamam mı?
Hı.
Bir ay içerisinde. Ee, büyük bir ihtimal onlar yaptı diyor. Böyle bir temassızlık ya da kabloda sıkıntı.
Kanka bak ben sana söyleyeyim. Ben bunu daha önce yaşadım. Hatta benim üç gün internetim kesikti. Ee, sonra şeyi çözdüm. Salondan işte bu dışarıdan gelen kablo, tamam mı? Bir koltuğun bir bilmem bir şeyin ayağının altında kaldı mı oradan hareket oldukça kısa devre yapıyor.
Heh.
Kablolarını bir ko- kontrol et. Yani bir yerde kısa devre var mı?
Aynen. Bu adam, bu adam da şey diyor. Dışarıda oldu bu büyük bir ihtimal diyor.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ya şöyle bir şey dene kanka. Dışarıdan yani binadan modeme giren kablodan itibaren bütün kablolarını hani sağda solda böyle gizliyse onları bir dışarı çıkar. Tamam mı? Üzerinde bir şey olmasın.
Your drone has found a bomb.
Böyle dene bakalım ya.
Abi onda da en iyi sistem benimki işte. Ben de dışarıda şu anda sıfır kablo. Telefon hat telefon hatlarını iptal ettim ben.
Yo bende bende de
Hepsinin içinden cat altı kablo çıkıyor şu an.
Ha benim de mesela şu an ortalıkta hiç kablo yok. Kabloların hepsini gizledim ben.
Ten seconds to go.
ben de
Yok ben de duvarın içinden geçiyorlar direkt.
Hmm.
Telefon hattına cat altı döşettim ben.
Five seconds before insertion.
Cat altıyı telefon hattına bağladılar, çektiler. Bütün odalara gidiyor.
You found a bomb. Make your way to its
İyiymiş.
Biraz ha abla varmış.
location and defuse it.
Benim internetim indirme hızı sekiz.
You must recover the defuser.
Ondan sonra.
You located a bomb.
Abi ben onu yükseltecektim. Geldiler baktılar binada pod girişi yok diye yükseltmiyor.
Bu da çok saçma ya.
Yani yükseltme talebinde nasıl bulunursun? Ben diyor ki yeterli şey olması lazım. Dedim o zaman bu düzenli olmaz dedim bir kişinin demesiyle.
Duvarda reinforce yok abi, şunu aç.
Nereye açayım?
Abi sen
Bakın yani şuradan çatıda. Açık orası.
Yeger üst katta merdivende.
Bringing hand online.
Yapma be.
Ay senin.
Şuraya takıldım ya.
Aşağıda Jäger.
Down to one friendly.
Blue bar.
Camın dibinde abi.
Jäger Blue bar. Jäger Blue bar.
Melesi de camın dibindeydi.
Evet.
All friendlies have been eliminated.
Tamola oynuyor ya.
Hmm.
Tamola ile Stava zaten herhalde takım bunlar. Ama sanki bunda da böyle bir
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Oraya bakarak gelmiş değil mi bir tuhaf?
bir de eğimi de sekmiyor hiç. Bir garip. Bir biz salağız herhalde ya. Kullanmıyoruz hiçbir şey. Millet. Cici kuşum bir sus artık ya. Tamam, açayım mı seni?
Ah cici kuş.
Şimdi kamera tam şeyin arkasında, monitörün arkasında kanka.
Jeli jeli.
Yani şurası monitör. Ee, oraya konuyor böyle. Konduğu zaman böyle direkt kameranın önünde dikilmiş oluyor. <laughs>
Senin şeyler, ışıklar gelmedi mi?
Kanka daha şeyi hazırlanıyor gözüküyor. Sipariş hazırlanıyor. Muhtemelen onlar da yurt dışından alıyorlar herhalde. yirmi bir Ekim'e kadar zaten şey vermiş teslimat süresi.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ya ışıklar geldi mi zaten arka tarafın rengi sabit ve parlak olur.
Your drone has found a bomb.
<laughs> Oradan anlarsın. Yani biraz daha böyle soluk dönüyor.
Tabii tabii. Çok iyi onlar.
Yordu oyun ya.
Harbiden drone sürmek yordu ama.
Şimdi Legion
Ten seconds to insertion. Five seconds to go.
Gücü üst kat civarında.
Cidden kalmışsın geldi.
Proceed to bomb's location and defuse it.
İsmail burada.
Bak ben defuser'ı bıraktım, dışarıya geliyorum.
You must recover the defuser. The defuser has been recovered.
Vigil yukarıda mı?
Vigil. Spot.
Yukarıdayım, kimse yok. Nah yok ama.
Nerede?
Bak kanka şey nargile de var. Ya abi o kadar baktım ya.
Kapında. Ha beni öldürdü. Abi bu adam hile ya. Bana gene direkt bana kilitlenerek geliyor ya.
Sunrise'da.
Buradan geleceksin Jäger. Jäger ölmüş.
Jäger öldü.
Gelemez.
Biri şey Sunrise'da. Diğerini bilmiyor.
Emrah patlat kafalarını ya.
Emre abi şey, öyle yapma, öyle yapmasın keşke. Bak tam şu dibe şey yapsana abi.
Nereye?
Arka dibine, arka dibine, en arka dibine. Orada değil de. <laughs> Neyse.
Her yeri kırayım da. Kafaları karışsın bunlar.
Ne Grey Grenade'i at öyle kır diyecektim. Biri tuvalette. Sesi geldi tuvaletten. Haberiniz olsun.
Tuvalet dediğin şurası mı?
Alt tuvalette abi.
Emrah en sağ köşeyi kırsan oradan görebilirsin.
Şuraya mı?
O değil değil. Tam çapraz. Sağ. Hah.
otuz saniye bu arada.
Yok orada var. At onu.
yirmi saniye.
fifteen seconds left. ten seconds left. Op four last stop standing.
Kurun abi biriniz. Kur kur kur.
Five seconds.
Kur abi, kur abi, kur.
Çok güzel.
Ses aldım ya.
Op four eliminated. Friendly mission
<laughs>
Sen sen var ya bak efsanesin.
successful.
Eyvallah kanka. Ay ay.
Oyuncu koptu buralar.
Ha?
Oyuncu koptu buralar.
Dedim ne yapayım? Rushlayayım. Bomba bendeydi falan diye düşündüm. <laughs>
Çakılan şu silahını bir ayarlayayım ya. Lazere gerek yok. Oğlum ne kadar düz atıyormuş bu silah ya.
<laughs>
P D V dokuz.
Valla Sledge'in ve şeyin bu silahı çok stabil abi. Çok rahat tutuluyor yani.
Şey bu arada Emre abi ben sana şey dedim. Bu penthouse'u yatağın yanı var ya.
Hmm.
Oraya oraya tam dibine şey, şey bombayı atıyorsun.
Evet sen diğer taraftan.
Üstüne tam kırıyorsun. O tam aşağı patlamaya yakın aşağı düşüyor. Adamın kaçma şansı olmuyor. Ben sonra onu atmaya çalıştım da son saniye kalın dedim hiç karışmayayım.
We need to locate a bomb.
Yoksa daha da ortalık karışacak.
<laughs>
Drone has located a bomb.
Aşağısı gene.
Yine mi kitchen almış bunu?
Aynen.
Hmm.
Eski main'imi aldım ya.
Ulan kalkanlı bug olduğu dönem geldi aklıma ya.
<laughs>
Adam bir tanesi geldi bize o bug'ı yaptı.
Ten seconds.
O, o dönem recruit de alabiliyorduk ya.
Aynen.
Abi beşimiz birden yaptık.
Five seconds to go.
<laughs> O çok iyiydi ama. Cevap olarak.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Main kapı kapalı abi.
Ela Shotgun var bu arada.
Main kapıyı kırdı bir ha.
Vigil şeyde arka merdivenden biri kaçmış. Spotlasam vurabilecek var mı camdan sarkarak?
Hangi merdivenle?
Bak işaretledim. Ama görünmez oldu. Bir daha görünmez oldu. Şu an full drone oynuyorum. Koridorda, koridorda.
Al sana Vigil.
Asist geldi.
Vigil gitti.
Bunun yeri kayıp bu arada.
İnşallah.
Az siktir, bombayı yanlış yere attım.
Orada orada.
Dolanıyorum abi bir dakika.
One Op four remaining.
Nerede?
Nargile'de ya. Abi uykum gelmiş. Nargile'de. Şeyde. Barda nargilenin aşağısı.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Helal ki.
Op four eliminated.
Gider ayak. Güzeldi.
Bir de cam basıyor ya. Fırlı.
Oğlum yedi kilo almışım ya.
Helal.
Neyse artık gönül rahatlığıyla yatabilirim. yedi kilo da aldım. <laughs>